Peygamber Efendimiz'e ambargo koyuyorlar. Diyorlar ki Kur'an'ı milletin içinde okuma. Niye? Muazzam bir tesiri var Cebrail abi. Hatta diyorlar ki ve kâlellezîne keferû lâ tesme'û lihâzel Kur'an velgavfî leallekum teglibun. Kafirler derler ki şu Kur'an okunurken taşları birbirine vuruyorlar. Gürültü çıkartın, onu lağvedin. Yani okuyanı rencide edin, hakaret edin ve okumasını iptal edin. لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. Belki galip gelirsiniz. Kafirler böyle diyor. İşte bunun mefhumu muhalifi de Kur'an okunurken dinlenir. Farzdır. Her cumada Hoca Efendi ne diyor? Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Kur'an okunurken onu dinleyin, umulur ki Allah size merhamet eder. Dinlemesi nedir? Farz. Şimdi kafirler hatta Resulullah teheccüd namazında Kur'an okuduğu için gizlice gelip evinden, kapısından dinliyorlar Resulullah. Hatta birbirlerini yakalıyorlar. Bakıyorlar ki o gavurların godomanları, sen ne arıyorsun burada? Sen ne arıyorsun? Bir daha gelmeyeceğiz. Ertesi gün gene yakalanıyorlar. İslam tarihinde, siyerlerde bu yazıyor. Hazreti Ömer de diyor ki bir gece Kabe'ye gittim diyor. Uyku tutmadı. Bir gece Kabe'ye gittim. Baktım ki diyor o Kabe'de namaz kılıyor. Namaz kılıyor Resulullah ama cehri okuyor. Diyor Kabe'nin örtüsüne yaklaştım daha iyi duyabilmek için. Diyor Kabe'nin örtüsünün arkasına saklandım. Dedim ki bu sözleri nereden buluyor? Sureyi okuyor diyor. Resulullah da diyor o anda Hakka suresini okuyor. Hemen diyor cevap geldi bana diyor. Hakka suresini okuyor. İnnehu lekavlun rasulin kerim. O Resul'ün size söylediği şerefli sözlerdir. Allah'tan alıp söylediği. Allah Allah. Ama kalbimden geçeni bildi diyor. Ondan sonra diyorum bu büyük bir şairdir dedim. İçimden geçirdim. Ayet devam ediyor. Ve ma huve bi kavlin şair. Hayır, o bir şairin sözü değildir. Allah Allah. Ondan sonra dedim ki yani inanmıyorum ama galilen ma tu'minun. Yani ne kadar az inanıyorsunuz diyor. Ayet-i celile devam ediyor. O zaman diyorum ki ya bu kalbimden geçeni biliyor. Bu sihirbazdır dedim. Ayet devam ediyor. Ve la bi kavlin kahinin. Hayır, o kahin değildir diyor. O kahinin sözü değildir. Galilen ma tezekkerun. Ne kadar az düşünüyorsunuz. Cenab-ı Hak buyuruyor. Devamında Ve Allah Allah, bu olsa olsa dedim bu Allah'ın kelamıdır. Devam ediyor. Tenzilun min Rabbil alemin. Evet, o alemlerin Rabbi olan Allah tarafından indi. Hatta ayeti kerimenin devamında devam diyor Cenab-ı Hak buyuruyor. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْاَقَاوِيلِ. Eğer Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam peygamber bana ait olmayan bir sözü söyleyecek olsa وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْاَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينَ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ. Onu yakalar, kuvvetli bir şekilde yakalar, şah damarını koparırım. Allah Allah. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim Peygamber aleyhissalatü vesselamın fem-i mübarekinden Cibril-i Emin'in getirdiği gibi aynen bize tebliğ edilmiş. Senin vazifen ancak tebliğdir. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın Kur'an-ı Hakim'e bir harf değil bir hareke katma lüksü yok, katamaz. Yani bu tehdit ediliyor. Ve Allah'ın kelamıdır. Ta harekesine kadar, hatta o kıraatindeki işmama kadar, revme kadar. Yani o vav'ı çıkarırken o en son oradaki tınıya kadar arkadaşlar. Onun için Kur'an-ı Kerim'i bizzat Cenab-ı Hak muhafazasına almış. Kıyamet sabahına kadar onu muhafaza edecek. Arkadaşlar, bu yükün altına biz omuzumuzu, elimizi atarsak biz şerefleneceğiz. Yoksa Allah yükü götürecek. Sebebi de Maide suresinin 44. ayeti celilesinde şöyle anlatılıyor bunun sebebi. Orada buyuruyor ki, daha önceki kavimlere üç vazife verilmişti. Üç vazife. Bir, indirilen kitap ile amel. O kitaba iman, o kitabı muhafaza. Hazreti Peygamber zamanına kadarki kavimler bu muhafaza işini deruhte edemedikleri için en son Kitab-ı Mübin'i, Hazreti Kur'an'ı Cenab-ı Hak muhafazasını kendi üzerine aldı. Ama iman ve muamelatı, amel etmeyi ne yap vazifesini bize verdi.